on bir Kasım'daki parlamento seçimleri için Türkmeneli Televizyonu'nda Türkmen İçin programıyla karşınızdayız. Bugün Irak Türkmen Cephesi, Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi adaylarımızdan on yedi numarayla Mustafa Halit stüdyoda bizimle beraber. Hoş geldiniz hocam.
Çok hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Değerli seyircilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Her şeyden önce Türkmeneli Televizyonu'na sonsuz teşekkür ederim. Çünkü böyle bir fırsatı bizlere verdikleri için. Ben Mustafa Halit Köprülü, Ağalar Aşireti'nden bin dokuz yüz yetmiş beş Altınköprü Orta Yaka Mahallesi'nde dünyaya geldim. İlk ve ortaokulu Altınköprü'de bitirdim. Daha sonra Öğretmenler Eğitim Enstitüsü'nde mezun oldum. iki bin beşte Türkmence Eğitim tarafından atamam geldi. iki bin yedide Türkmeneli Birliği'nden e, Altınköprü sorumlusu oldum. iki bin on bir senesinde Türkmence Eğitim tarafından eğitim müfettişine seçildim ve hala şu ana kadar devam etmekteyim. Ve iki bin üçten beri şu ana kadar Irak Türkmen Cephesi Altın Köprüsü Bürosu'nda üye olarak çalıştım.
Şu an müfettişsiz.
Evet.
E, tabii e, akademisyenler, oradaki öğretmenler sizinle beraberdi.
Tabii.
E, köylerden her zaman seçimlere katılım çok yüksekti. E, siz nasıl görürsünüz Altınköprü'de e, katılım necə olacaktı? Millet nasıl bir sevinç içinde sizden alalım.
Tabii ben kendim Altınköprü'den aday gösterdim. Çünkü Altınköprü halkından buradan sonsuz teşekkür ederim. Her zaman e, bizim Altınköprü seçimleri kalktıkları bellidir. Ve şu ana kadar e, aldığımız bilgiye göre yani hepsi e, seçim günü bekliyor. Ve inşallah en güzel bir sonuç elde eder Altınköprü'den.
Peki iki bin altı iki bin yedi doğumluların, onların kartları geldi yavaş yavaş. Onları aldılar. E, onların katılımı, gençlerin katılımı necə olacaktı? Yeni katılanlar, ilk seçim olanlar için.
Daha önceden biz gençlerle görüştük Altınköprü'de. E, bu iki gün öncesi e, Altınköprü kartlar ulaştı ve şu ana kadar hala e, almaktadılar. E, bazıları gelecek günlere kadar inşallah hepsi ele geçer. Seçimlere yakın olduktan sonra hepsi inşallah bizim Altınköprü gençlerimizin elinde olacaktır.
Peki parlamento seçimleri. Parlamento seçimleri on bir Kasım'da yapılacaktı. Bu parlamento seçimleri Türkmenler için çok önemlidir. Niye önemlidir?
Biz her zaman deriz ki e, Parlamento Türkmenin katılımı orada çok önemlidir. Çünkü bizim geleceğimizdir. Zaten son dönemlerde diyoruz yani Türkmenler haksız olduğunu. Ve buradan sesim bütün beni duyanlara, Türkmen iline Birleşik Irak Türkmen Cephesi'nin listesine sahip çıkalım. on bir Kasım'da seçim başlayacağın varlığımızı gösteren Irak'ın çapında.
Tabii e, parlamento seçimlerine katılmak çok önemlidir. Orada milletvekili sayı da çok önemlidir. Siz milletvekili oldunuz. Ne yaparsınız?
Tabii inşallah kazanırsak, orada bulunursak ne kadar Türkmen'e haksızlık olan işleri geri almaktır. Haklarımızı kazanmaktır. Özellikle bizim gençlerimizin haklarını yenilmesi için, şehirlerimizin kanı yerde kalmaması için hepsini orada bütün projelerle yapmaktan inşallah hepsini geri döndüreceğiz.
E, aday gösterdiğiniz kendinizi Birleşik Irak Türkmenler Cephesi listesine. Niye Birleşik Irak Türkmenler Cephesi listesini seçtiniz?
Bu soru çok önemli. Irak Türkmen Cephesi'nin listesine ben bir şerefle bu seçime, bu listeye katıldım. Irak Türkmen Cephesi bizim varlığımızdır. Irak Türkmen Cephesi bizim geleceğimizdir. Irak Türkmen Cephesi bizim haklarımızı geri döndürmektir. Ben de bu listeni seçtim. Ben bir Türkmen olarak bir e, haklarımızı elde etmesi olarak ben bu listeyi seçtim. Çünkü bu Türkmen ili, e, bu Türkmen listesi bizim varlık, tek varlığımızdır. Tek sahip çıkan bize Irak Türkmen Cephesi'dir.
Bugün e, adaysız. Milletvekili oldunuz. Tabii gençlerin birçoğu atama istiri, birçoğu iş istiri. Bunlar için ne yapmayı düşünürsünüz?
Tabii bu atama konusunda her zaman bizim kulağımız geldi atama gezlerimizden dolayı. Atama konusunda her zaman atama geldiği zaman bize bakanlıktan geldi. Bir yere ulaştığı zaman orada Türkmenin hakkı yeyildi. O haklarını ele geçirmek için daha fazla çabalamamız gerekir. Daha fazla bizim sayıda almamız gerekir. Çünkü bizim dediğimiz gibi e, Irak Türkmen Cephesi tek varlığımızdır. Hakkımızı sadece bir Irak Türkmen Cephesi'nin listesi alacaktı. O yüzden e, burada da seslenim tekrar haklarımızı yiyilmesi için hemen sandık başına gidip bir veya beş adayımız olduğu zaman orada hakları bir değil, onu da alabiliriz. Yüzde yüzü inşallah alabildik orada.
Tabii şu anda siz müfettiş olduğunuzda atama için gelen gençler de var. İster köprüden olsun, ister Kerkük'ten olsun. E, size e, atamak, atamak, atanmak isteyen gençler var. Siz burada adaysınız haliyen. Parlamentoya gittiniz. Sayınız azdı. Orada atamakta, e, atamakta gençleri atamakta zorluk çekersiniz. Katılım yüksek olsun gere. O yüksek katılım için millete ne demeyi var?
Her kim buradan deyirəm atamasını isterse ya çocuklarını düşünürse seçime katılsınlar. Çünkü bize bir aday daha fazlası orada çok önemlidir. Eğer biz Allah korusun kazanmasa bir ya iki aday getirdiysek yani orada Söz çok zorluk çekin orada. Ne kadar çok olduysamız orada o kadar hakkımızı daha fazla alabildik. Bu da e, insanların seçimi katmağına bağlıdır. Ne kadar biz seçime katılırsak, ne kadar sayımız yüksek olursa, ne kadar bizim adaylarımız orada fazla olursa o kadar biz daha fazlasını herhangi türlü olsun, ister atamalarda olsun, ister başka yerlerde, ister e, hademet şeklinde olsun. Yani orada e, bizim orada yani edebildik daha fazlasını yapağın. Ama bir iki tane olduysa ben buradan seslendim, bir şey yapabilirdik ama istediğimiz hakka da ulaşmarıq. Başka taraflar ha fazla getirdikleri zaman yani onlar daha fazla getirebilir. Yok, bizler ne yapalım? Bizim seçim günü sandık başında ispatımızı, vücudumuzu alaq, cidaqız, oyumuzu kullanak, o sesimizle inşallah daha fazlasını kazanırıq.
Peki hedefleriniz nelerdi? Şu an hedefleriniz birçok hedefler var. Hedeflerinizden bazılarını bize bahsetsek memnun olurum.
Hedeflerim benim yani, e, en köyde gençlerimizdir.
Gençler.
Gençlerimizi bir iyi seviyeye yetiştirmek lazım. Gençlerimizi yüksek okullarda göndermek lazım, mezun olmaları lazım. Başka şeyler de var. İnşallah o seçimi kaldırdığımız zaman hepsini ortaya atıp hepsini de işte milletin sayasıyla inşallah hepsini orada kazandık inşallah.
Tabii e, şu an köprüden adaysınız. Altın Köprü'den, Türkmen Yurdu Altın Köprü'den adaysınız. Milletvekili olduktan sonra sadece Altın Köprü için mi işleyeceksiniz yoksa bütün Türkmeneli için?
Türkmeneli, Kerkük'üm, bütün kasabaları, bütün köylerimiz, altın köprümüz, benim yani hiç fark etmez. Önemlisi olan her herde bir Türkmen var ise ister Telafer'den Mendil'e kadar olsun biz onların yanında bulunuruz.
Bütünün ne isteği de var ise onları yapmaya hazırsınız.
Hepsini, hepsine hazırız inşallah.
Tabii e, katılımı sorduk. E, katılım çok yükseldi köprüde. Geldi e, Kerkük'te biri derim ben seçime gitmem. Biri de derim ben sağ hatır için giderim. E, o gitmeyeni nasıl bir şekilde ikna edebilirsiniz?
Tabii köyde onu da bir güzel bir şekilde konuşmak lazım. Neden seçime katılmalı? Yani bazı olaylar diğer. Tabii bizi yani o oylar, o olaylar bizi bir şekilde kanaate var, varmar o oylara. Onlara diyor ki sen şimdi burada seçime katılmasa başkası seni gelip senin evinden belki de çıkartabilir. Bunu çıkartma bilmesi için sen sandık başına gitmen lazım. Yarın bir, bir e, işi düştüğü zaman hangi şeye başvuracaksan? Hangi yerde hakkını isteyeceksin? Tamam, ben buradan seslendim, ben diyorum tamam gitme. Gitmediği zaman ama sadece o seçim günü Pazara en. Bu millete bak. Eğer seni zamiri kabul ederse başka milletlerden geçip elbiselerini, bayraklarını ellerine alıp güzel bir şekilde seçime katılsa sen bunlara ne diyeceksin? Sen geleceğin çocuğuna ne diyeceksin? Bütün işler yapılandan sonra, bitenden sonra son nedamet el vermez. Kardeşim buradan seslendim. Seçimde katıl ve hakkını kendi öz eliyle al.
Tabii gençler için dedik, öğretmenler için dedik, hedefler vardı. Çok güzel hedefler de ortaya koyupsan. Kadınlar, işsiz kadınlar var, çalışmak isteyen kadınlar var, atanmayan kadınlar var. Kadınlar için ne yapasan?
Kadınlar için çok şeyler var. Mesela e, bunları ilk önce e, kadınla birlikte konuşmak lazım. İstedikleri nelerdi? Bu ne istedikleri elden geldiği kadar yapabildik. Ve bunlara iyice bir yardımcı olduk. Herhangi bir türlü kadınla bağlı olan işleri de istedikleri zaman biz her vakit bunların yanında bulunuruz. Ve desteklerimizi sonsuz, sona kadar biz bunları da destek çıkarırız. Çünkü kadın dediğimiz zaman toplumun yarısıdır.
Çok doğru. Ee, o zaman son sözü alalım sana, seyircilerimize neler demek istiyorsan, aynı vakitte da sıra ve liste numarası da senden alalım.
Ben buradan seslendim bütün Türkmen eline, bütün Türkmen olanlara seçime katmağa, katılmamız lazım. Seçime katılmamız sadece seçime gittik, sandık başına oyumuz verdik, bitmedi burada. Bizim onun yanında okullarımız var. Türkmen okullarımıza sahip çıkmamız lazım. Eğer biz kazanmarsak seçimde Türkmen eğitimi de bizim elimizden gidecektir. Biz buradan seslendim. İster seçimi kadınlarımız, çocuklarımız, yaşlarımız, her kim e, kartı elinde bulunduğu zaman hemen seçimde işte sandık başına geçsinler, oylarını kullansınlar. Bizim gelecekte senin oyunla biz kazandık. Bir tane demesin ha ben gitmezsem ne olur? Hayır, bir sese bizim ihtiyacımız var. O ses belki de koyar bizim üç, dört, beş adayımız olsun orada. Ve olduktan sonra bütün haklarımızı alabildik inşallah.
Liste ve sıra numarası tekrardan alalım, son sözü olsun.
Liste iki yüz on yedi, numaram on yedi.
Ağzı sağlık, ustad, başarılar dileriz.
Rica ederim. Ben de sizden çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun sizden de.
Rica ederim. Çok değerli Türkmen Televizyonu izleyenleri, Türkmen için e, programının yepyeni bir bölümünün sonuna geldik. Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.